Şunu söndürsek ya da şeyi buraya alayım efendim. O zaman onu yakayım, buraya alayım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve nedametu lil gafilin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kâle Allahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. A'maru ummeti ma beyne sittine ile seb'in ve akallu metecavezu zalik. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fima kal ev kema kal aleyhissalatu vesselam. Çok aziz ve pek muhterem Müslümanlar,
Hocam bu tarafa ses gelmiyormuş da mikrofon.
Bu düğmeye bir bassanız. Çok aziz ve pek muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak beşeriyeti daha ilk insandan itibaren muallimsiz, rehbersiz, mürşitsiz, kılavuzsuz, öndersiz, muktedabihsiz, rol modelsiz bırakmamıştır. Çünkü beşerin birincisi peygamber yapılmıştır. Peygamber kılınmıştır. Altı ülazim peygamber, üç yüz on üç Resul, yüz yirmi dört binden ziyade nebi göndermiştir Cenab-ı Hak. Peygamberlerin bildirdikleri saadet yoluna din denir. Muhammed Aleyhisselam'ın bildirdiği dine de İslamiyet denir. İslamiyet, kalb ile inanılacak iman bilgileri ve beden ile yapılacak ahkam-ı İslamiye bilgileridir. İman ve ahkam bilgileri ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarından öğrenilir. Günümüze kadar hiç eksik olarak gelmiş olan Müslümanların dört mezhebinden herhangi birinin, birinin alimleri ehl-i sünnet alimleri diye anılır. Bu ehl-i sünnet alimlerinin reisi İmam-ı Azam Ebu Hanife Numan bin Sabit'tir. İnsan için üç türlü hayat vardır. Dünya hayatı, kabir hayatı ve ahiret hayatı. Dünya hayatının bazı safhaları vardır. Anne karnındaki hayat, dokuz ay on gün. Çocukluk ve gençlik devresi, sıfır ila otuz, otuz yaş arası. Yetişkinlik ve olgunluk dönemi, otuz ila elli yaş arası. İhtiyarlık, yaşlılık dönemi, elli ila yetmiş arası. Ve nihayet yetmişten sonrası da piri fanilik dönemidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "A'mar ummeti ma beyne sittine ile seb'in ve akalu metecavezu zalik" buyurmuşlardır. Ümmetimin ömürleri altmış ila yetmiş arasındadır. Bunu geçenler azdır.
Önceki ümmetlerin ömürleri bir hayli uzunmuş. Mesela Hazreti Adem Aleyhisselam iki bin sene yaşamış. Şit Aleyhisselam bin sene yaşamış. Hazreti Nuh Aleyhisselam bin sene yaşamışlar. Ahir zamanda insanların hem boyları hem de yaşları, ömürleri kısaltılmış bulunmaktadır. Malum dünyada beden ruh ile birliktedir. İnsana hayat, canlılık veren ruhtur. Ruh bedenden ayrılınca insan ölür. Kabir hayatı başlar. Kabir hayatında his vardır ama hareket yoktur. Kıyamette bir beden yaratılıp ruh ile beden birlikte cennette veya cehennemde sonsuz yaşayacaklardır. İnsanın dünyada ve ahirette mesut olması için Müslüman olması lazımdır. Dünyada mesut olmak, rahat yaşamak demektir. Ahirette mesut olmak, cennete gitmek demektir. Allahu Teala kullarına çok acıdığı için onlara mesut olma yolunu peygamberler ve kitaplar vasıtasıyla bildirmiştir. Eğer Cenab-ı Hak bunları bildirmeseydi, insanlar yalnız başlarına kalsalardı, bu saadet yolunu kendi akıllarıyla bulamazlardı. Muhterem Müslümanlar, her şeyi yoktan var eden, varlıkta durduran, bizlere ve bütün canlılara rızıklarını ve muhtaç oldukları her şeyi lütfeden Allahu Teala, Kur'an-ı Kerim'inde mealen hanginizin daha güzel amelde bulunacağını imtihan edip ortaya çıkarmak için ölümü de hayatta yaratan odur buyurmuştur. Mülk Sure-i Cellesinde Estağfirullah. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela buyuruyor efendim. Hanginizin daha güzel amelde bulunacağını imtihan edip ortaya çıkarmak için ölümü de hayatta yaratan odur. O halde yaşamaktan maksat iyi işler yapmaktır. Aslında bütün insanların yaratılmalarındaki maksattan Allah-u Teala'ya ibadet etmeleridir. Zariyat Sure-i Cellesi'nin elli altıncı ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak Estağfirullah وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ buyurmuştur. Cinnileri ve insanları ancak beni bilmeleri, tanımaları, bana ibadet etmeleri için yarattım.
Allahu Teala'ya ibadet için yaratılan insanlar onun razı olduğu işleri yaparlarsa ibadet etmiş olurlar. Allahu Teala'nın rızası da yapılmasını kesin olarak emrettiği farzları yerine getirmekten ve yasak ettiği haramlardan kaçınmaktadır. Hemen bakın, bir müdür, bir memur alsa, buna maaş verse, bir ay adam maaşı aldığı halde hiç çalışmasa, yatsa ne yapar? Allah Allah. Ya bu çocuğa maaş verdik. Hiçbir iş yapmadı. Boş yattı ya. Hele beklerim bir ay daha. Bekler. Yine hiçbir iş yapmadı. Ya Allah Allah. Aklı başına gelir inşallah. Hele bir ay daha bekleyelim der. Bir ay daha beklesin. Yine iş yapmazsa ne yapar? Atarlar ya memuriyet. Ya Allah-u Teala Hazretleri bize her türlü nimeti lütfetmiş. İhtiyaç duyduğum, duyduğumuz her şeyi vermiş. E bunun karşılığında biz o nimetlere şükretmezsek, onların gereği olan vazifeleri yapmazsak bu nankörlük olmaz mı efendim? Bir fincan acı kahvenin kırk yıl hatırı sayılır demişlerdir evet. Bilindiği gibi ibadetler üç kısım. Beden ile yapılanlar, namaz, oruç gibi. Malle yapılanlar, zekat, sadakayı, fıtır, kurban gibi. Hem beden hem de malle yapılanlar, hac ve umre gibi. İnsanlar en büyük ve en son peygamber olan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam tarafından tebliğ edilmiş olan iman, ibadet ve ahlak esasları ile manen ve maddeten yükselmeye, üstünlük ve şeref sahibi olmaya, dünya ve ahiret saadetlerine kavuşmaya davet edilmişlerdir. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz ne buyuruyor? Künna ezelle kavmin e'izzenallahu bil İslam. Biz en zelil bir kavim idik. Allahu Teala bizi İslamiyetle aziz eyledi. Böylece insanlar alemlerin ve bütün mahlukların yaratıcısı olan ve bütün nimetleri, iyilikleri gönderen Allahu Teala ibadet etmeye, ancak ona boyun bükmeye, ona dua etmeye, ondan yardım istemeye, ona sığınmaya çağrılmışlardır. Nitekim Allah kulluk hakkında Kur'an-ı Kerim'de mealen yalnız sana ibadet kulluk ederiz ve yalnız senden yardım isteriz buyurulmaktadır. Nerede? Fatiha suresinin dördüncü ayet-i kerimesinde. Estağfirullah. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diye okuyoruz değil mi efendim?
Muhterem Müslümanlar, peki saadet nedir? Dünya ve ahirette mesut olmak nasıl olur? Dünyadaki bütün insanlar mesut olmak isterler. Fakat mesut olan da pek azdır. Neden? Çünkü saadetin ne olduğunu bilen azdır. Saadet denilince yalnız dünyadaki rahatlık hatıra gelmemelidir. Asıl saadet ebedi olan ahiret saadettir. Onun için es-saadetul ebediye deniyor. Ebedi saadet. Ahiret saadetine kavuşabilmek için de Allahu Teala'nın ve son peygamberin emirlerine uymak yegane çaredir. Buna başka çare yoktur. Allahu Teala bizleri yoktan var etmiş. Eşrefi mahlukat yaratılmışların en şereflisi kılmış. Yeryüzünde bulunan her şeyi bizim hizmetimize vermiştir. O bunların karşılığında insanların kendisini tanımalarını, iman etmelerini, verdiği nimetlere şükretmelerini, ibadet etmelerini, kendi aralarında kardeşçe yaşamalarını, birbirlerine yardımcı olmalarını istemiştir. Cenab-ı Hak bütün peygamberler vasıtasıyla insanlara saadet yollarını göstermiş, iyi ve güzel, kötü ve çirkin her şeyi öğretmiştir. Bu peygamberleriyle insanların dünyada ve ahirette rahat etmeleri, huzur içerisinde iyi bir şekilde yaşamaları için emirlerini ve yasaklarını, yani neleri yapmaları, nelerden sakınmaları lazım olduğunu açıklamıştır. Bu peygamberlerin hepsinin hedefi insanların dünyada huzur ve sükun içerisinde yaşamaları, ahirette de ebedi saadete kavuşmalarıdır. Peygamberlerin varisleri olan İslam alimleri, evliya-i kiramda hep gıda gibi bütün insanlara lazım olan iyi fertler, iyi aileler ve iyi cemiyetler teşkil etmek için uğraşmışlardır. Bakın, şahıs hem kendisine faydalı olsun, hem ailesine faydalı olsun, hem milletine faydası dokunsun, hem memleketine, vatanına, devletine hizmet etsin, bütün İslam alemine hizmeti geçsin, tüm dünyaya da hayrı dokunsun. Yani eğitimdeki maksat budur. Bütün peygamberler hazeratı bunun için çalışmışlardır. Hadis-i şerifte el ulemâ'u veresetül enbiya. Alimler peygamberlerin varisleridirler. Bir başka hadis-i şerifte innel enbiyâe lem yuverrisû dinaran ve lâ dirhemen velakin verrasul ilim ve men ehazehu fakat ehaze bihazzin vafir.
Peygamberler ne bir dinar ne bir dirhem miras bırakmışlardır. Altın ve gümüş miras bırakmamışlardır. Onlar ancak ilmi miras bırakmışlardır. İlmi alan mirası peygamberiden büyük bir pay almış olur. Bunu sevgili peygamberimiz buyuruyor efendim. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyhin bir sözünü ben burada sizlere daha önce arz etmiştim, nakletmiştim. İnsanlar üç gruptur buyuruyor. Birinci grup gıda gibidir. Herkese her zaman lazımdır. Ekmek ve su. Herkese her zaman lazım olur, değil mi? İkinci grup deva, ilaç gibidir. Bazı insanlara bazen lazım olur. Bugün bazı insanlarımız çeşit çeşit ilaç kullanmaktadırlar. Şeker ilacı, kolesterol ilacı, bilmem değişik değişik hastalıklara karşı ilaç kullananlar var. Üçüncü grup ise illet, maraz, dert, hastalık gibidir. Herkes ondan kaçar ama o insanlara bulaşır. Burada insanların birinci gruptan olmaları, yani herkese lazım olan gıda gibi olmaları esastır. İşte bizim tarih ve medeniyetimiz boyunca eğitimimizin ana hedefi bu olmuştur. Peygamberler tarihini incelediğimizde de hepsinin gayelerinin yüksek ahlaklı insanlar meydana getirmek olduğunu görüyoruz. Efendim, eğitimden maksat iyi insan, insanı kamil meydana getirmektir. Bendeniz zaman zaman konferanslarımda ifade ediyorum, makalelerimde yazıyorum, derslerimde anlatıyorum, vaazlarımda söylüyorum. Hatta radyo ve televizyon konuşmalarımda da üzerinde duruyorum. Burada altını çizerek bir kere daha ifade edelim ki, bizim mukaddes dinimiz, şanlı tarihimiz, yüksek kültür ve medeniyetimizde, kıymetli örf, adet ve ananelerimizde eğitimden maksat iyi insan meydana getirmek. Orijinal ismiyle söylemek gerekirse insanı kamil meydana getirmek. Kamil, olgun demek. İnsanı kamil, olgun insan demek. Nasıl olunur? İyi insan olmakla. Kim iyi insandır? İyi bir Müslüman, iyi bir insandır efendim.
Eğer bir insan edepli bir insan haline getirilebilirse, eğitimde istenilen maksada, arzu edilen hedefe kavuşulmuş demektir. Onun için Yunus Emre'miz, ilim meclislerinde aradım, kıldım talep, ilim geride kaldı, ille edep, ille edep diyerek bunu ne güzel ifade etmektedir. Yine Yunus Emre'mizin başka bir söz daha var. Edep başta bir tac imiş nuri hudadan, ki ol tacı emin ol her beladan, edep yahu diyor efendim. Cenab-ı Hakk'ın nurundan başta bir tac imiş edep. Sen o tacı giy, her beladan emin ol diyor. Seyyid Muhammed Behaddin Buharşah Nakşibend Hazretleri de bizim yolumuzun başı edep, ortası edep, sonu edeptir diyor. İnşallah namazdan sonra çay ocağında Urfalı şair Nabi Hazretlerinin bir edebinden bahsedelim efendim. Malum senelerce yanmış tutulmuş, tutuşmuş, ah bir hacca gidebilsem diye. Devlet ricalinden bir grup hacca gönderilecekmiş. Şair Nabi'yi, şanlı Urfalıdır efendim. Yedi padişaha cülus şiirleri yazmıştır. O da aşk-ı şevk ile istiyor. Onda kafileye katmışlar. Ben de zaman zaman görevli olarak gittim. yetmiş yedide Diyanet'ten görevli olarak gittim. yetmiş sekizde on otobüslük hac kafilesini yöneterek gittim. yetmiş sekizde yedi otobüslük bir kafilenin başkanı olarak gittim. Beş defa hacca, dokuz defa umreye gitmişliğimiz var. Sizlerden de o mübarek beldelere gidenleriniz çoktur. Efendim, Medine-i Münevvere'ye yaklaşmışlar. Kafilenin başkanı olan paşa, ya yorulduk demiş ya. Birazcık bir istirahat edelim. Yol yorgunluğu ile bir uzanmış, adamcağız uyumuş kalmış. Şair Nabi bir bakmış, ayakları kıbleye doğru, şey, Peygamber Efendimiz'e doğru. Mescid-i Saadet'e, Kabri Şerif'e, Ravda-i Mutahhari'ye doğru. Orada bir şiir döktürmüş mübarek. Sakın terki edepten, küy-i mahbubi hudadır bu. Nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu diye. Dokuz beyit efendim. Paşa gözlerini açmış. Nabi, sen ne zaman söyledin bunu? Şimdi söyledim efendim.
Sen söylememiş ol, ben de duymamış olayım. Tamam, toparlandım demiş. Fakat gelmişler Medine-i Münevvere'ye. Sabah ezanından evvel dört minareden bu şiir okunuyor. Nabi Paşa'ya bakmış, Paşa Nabi'ye bakmış. Allah Allah, bu ne iştir yahu? Ne oluyor, bekleyelim. Beklemişler. Müezzinin birisi inmiş. Bu ne? Söyleyemem. Diğerine gitmişler. Bu ne? Söyleyemem. Sır vermek istemiyorlar. Paşa demiş ki ya bu Nabi'dir. Ne? Nabi bu mu? Evet. Ya demiş, baş müezzin Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyada görmüş. Ümmetimden Nabi geliyor. Onu şu şiirle karşılayın deyip bu şiiri baş müezzine öğretmiş. O da gece yarısı bizleri uyandırdı. Biz de bu şiiri ezberledik. İşte onun için okuyoruz demişler. Bizim Nabi ne? Peygamberimiz Nabi demiş mi? Beni ümmetinden saymış mı? Allah deyip düşmüş bayılmış efendim. <laughs> Düşmüş bayılmış. İnşallah bunun teferruatını aşağıda bir genişçe anlatalım. Şimdi özetini söyledik efendim. Mevzuyu dağıtmayalım diye böyle detaylarına girmiyorum. En büyük alim ve velilerden İmam-ı Rabbani Hazretleri de hiçbir biedep vasıl ilallah olamamıştır buyuruyor. Edepsizlerin evliya olması mümkün değil efendim. Demek ki eğitimde işin esası hem kendisine hem ailesine faydalı hem de milletine, vatanına ve devletine yararlı unsurlar meydana getirmektir. İşte bizim tarih boyunca milli eğitimimizdeki ana hedef bu olmuştur. Eğitim kelimesinin eski literatürümüzdeki adı terbiyedir. Terbiye nedir? Kişiyi yavaş yavaş ruhen ve bedenen yetiştirmek, olgunlaştırmak demektir. Efendim bu iş daha çocuk doğar doğmaz hemen ailede başlamalı. Gerekli yaşa gelince kreşlerde, anaokullarında, diğer ilk orta dereceli yüksek okullarda, hatta lisansüstü müesseselerde ve çevrede devam etmelidir. Bakın pedagoji, yani çocuk ve gençlerin terbiye edilmeleri İslam dininde çok kıymetli bir ilim.
Ferdin fıtratında olan doğuştan getirdiklerine tabiat, sonradan kazandıklarına kültür diyecek olursak, terbiyeyi daha veciz bir ifadeyle şöyle tarif edebiliriz. Yeni nesil, yeni nesillere doğuştan getirdikleri kapasitelerini inkişaf ettirme, geliştirme ve onlara terakki eden, ilerleyen insanlık kültürünü de aktarma faaliyetidir. Ağaç yaşken eğilir, demir tavında dövülür gibi atasözlerimiz meşhurdur. Her şey zamanında yapılmalıdır. Bu konuda bir hadis-i şerif meali var. Çocukken öğrenilen şey taş üzerine kazılan nakış gibi kalıcıdır. Et-ta'limu fis-sıgar ken-nakşi alel hacer. Yaşlandıktan sonra öğrenmeye kalkması ise su üzerine yazı yazmaya benzer. Buzun üzerine yazı yazdığınızda buz erir gider değil mi efendim? Ama mermer üzerine bir yazı nakşederseniz kırılmadıkça o yazı silinmez. Bu bakımdan çocuklarımıza ilk önce Kur'an-ı Kerim'i, Peygamber Efendimiz'i ve dini İslam'ı öğretmeliyiz. Daha sonraya bırakmamalıyız. Yahu hocam, Ağustos'un başından beri, geldiğinden beri yahu bu çocukların eğitiminden, terbiyesinden bahsediyorsun. Yetmez mi hocam yahu demeyesiniz efendim. Çünkü gençler, çocuklar bizim istikbalimizin teminatıdır, geleceğimizin ümididir. Bizlerin, benim gibi içinizde bayağı yaşı ilerlemiş olanlar var. İkişer ayağımız birden çukura düştü değil mi efendim? Kaç sene daha yaşayacağımız belli değil. Memleketin istikbali o yavrularımızın omuzlarında olacak. Onun için e, bir ay boyunca eğitimden bahsetsek, terbiyeden bahsetsek revadır, sezadır, layıktır, yerindedir. Ehemmiyetine binaen böyle bundan bahsediyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem helekel müsevvifun buyurmuştur. Sonra yaparım diyenler helak oldular. Bu ne demek? Hayırlı işleri hemen yapın. Yarına bırakmayın demektir efendim. Efendim, Allahu Teala yavrularımızı layıkı veçile terbiye etmemizi, geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi milli, manevi, kültürel değerlere uygun yetiştirmeyi nasip ve müyesser buyursun. Bu anne, baba, dede, nene, eğitimci, resmi ve sivil kuruluşlar ve topyekün toplum olarak hepimizin görevidir. Ecdadımız Karahanlar, Gazneliler, Timuroğulları, Babürler, Selçuklar ve Osmanlılar Çok güzel eğitim verirlerdi. İşte o eğitim sebebiyle bütün dünyaya hakim olmuşlardır. Üç kıtada Osmanlı Devleti mesela, üç kıtada altı asırdan fazla at koşturmuş efendim. Üç asra damgasını vurmuştur efendim. Orta Çağ, Yeni Çağ, Yakın Çağ. Ee, Allahu Teala yavrularımızı her türlü şerlerden muhafaza buyursun efendim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Seyyidina Muhammed ve ala alihi seyyidina.